Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir serimize başlıyoruz. Arkadaşlar, şu anlık normal serimiz, yani Plant vs. Zombie serimiz kapanmak gibi. Çünkü arkadaşlar, bir bölüm var. Onu asla geçemiyorum. Yorumlara yazarsınız. Ya hani arkadaşlar, o bölüm için neler alınır falan yazarsınız inşallah.
Attack.
Yeteneğimizi açalım. Şöyle yakasım geldi. Oğlum, chestler artık 20 şey mi istiyor? 20 puan mı? 15 değil miydi lan o?
Man the fort. Defend.
Arkadaşlar, şimdi benim burnum bayağı tıkanık. O yüzden çekersem lütfen, yani videoda şey çekersem rahatsız. Ya sesini kısabilirsiniz videonun. Ya Allah, bismillah. Sesi kısın lan. Arkadaşlar, sesi kısın. Neyse, yeter bu kadar oyun lan. Kaçın. Ya Allah. Bismillah. Mikrofonu kapatıyorum. Heh, tamam, açtım.
Okey. Hemen orduyu hazırlıyorum. Allah Allah Allah. Sen ne geliyor? Bizim orduyu dağıttı şu an ya. Ben de okçuyum. Oy. Arkadaşlar tek. Va buna da tek. Çok iyi okçuyum lan. Kaçmalı vuruyorum bak. Aynı zamanda da sıçtık. Gel gel gel, korkmuyorum lan. Kafadan. Ben şöyle bir headshot. Oy headshot. Oy arkadaşlar iyi vuruyoruz. Vallahi bende de okçu şey varmış ya. Bak bak yine tek attım. 72 vuruyor ya tek at. Aa, 56 vurdu şimdi. Ben hep 20'nin üstünde vururum kullanıcı kontrolündeyken. Ya bu mu lan takviye? Dur tek atarım ben bunu. Hop. Zor 72 vurdum şimdi. Güzel. Bismillah. Sü diye daldım. Öldürdü. Aa kaçarsınız. Şunu öldüreyim. Ben öldüreyim ama. Heh, tamam. Filiskili de aldık. Hatta geçin mi okçuyla da filiskilimi alayım. Ver bakayım okçuyu.
Ya, madenci öldürüvereyim. Ya kovalama beni. Dur bir madenci öldüreceğim. Riski. Headshot şeyi var mıydı lan? Yokmuş. Oğlum rastgele attım valla tek geldi. Başka ne görevim vardı? Hemen çuval koyma görevim var. Bence yeter bu kadar, artık saldırabiliriz. Ya hak. Oha çok iyi vurdum lan. Oy. Bunda da yeteneğim var ha. Ne kadar Videonun sonuna geliyoruz ama gelmeden önce misyonlardan sandık toplayacağız arkadaşlar. Bilmeyenler varsa. Ben Christmas ağacını... Heh. Gel bakayım. Hemen 5 sandığımızı alıyoruz. Başka da yok gelecekte hatırlıyorsam. Şimdi bulduğum her ağaca tıklamam gerek. Sizi biraz yoracağım. Ama uzun bir video olacak ha. Siz de görün arkadaşlar hızlıca. Burada bir ağaç olması gerek la. Gel bakayım. Ya bunda yokmuş ya. Gelecekten topladık ya, buralardan toplayamıyoruz o yüzden. Bu ne? Tekli ağaçlar oluyor herhalde. Herhalde misyonlardan 15 tane geliyordu. Zaten tek sandık açma videomuz olacak burada. Diğer videolarda full oyun oynayacağız. Daha sonra da misyonlara başlayacağız. Daha sonra turnuva yapacağız 2 kere falan. Sonra da ölülere geçeriz ha. Yani bayağı uzun bir seri. Gel buradan da.
Başka yok mu? Bir tane de karsız ağaç vardı. Ondan geliyordu. Şu mu? Bu karlı oğlum. Bu ağacı bulmaya çalışacağım. Senden geliyor mu? Aa! Lan 20 sandık mı geliyor misyonlarda? Yapraksız ağaç neredesin? Hah, burada. Vallahi 20 sandık geliyor lan neredeyse. 20 mi? Kaç geliyor? Ay, kaç tane aldık lan? Başka yok. Arkadaşlar kaç tane aldık saydınız mı? Oha! 20 tane almışız lan. Hazırız. Ben kemik kostümünü en çok sevdiğim kostümdür. İçinden şey falan çıkıyor ya. Boş gelme lütfen. Boş nadir gelir. Sağ ol çalı kostümü için. İlk kostümümüzü çıkardık. Tek istediğim bir tane kemik kostümü, bir tane. Aa, sağ ol, bir tane daha. Ama 30 elmam çok. En azından lav falan ver ya. Herkese veriyorsun da niye bana vermiyor? Vallahi az kaldı şu an. Güzel elmas severim. Ya elmas ver ya da şey ver, tamam mı? Kostümlerden daha çok elmas çıkıyor aslında ya. Kostüm ver bol bol. Abi yemin ederim hiçbir şey çıkmıyor ya. Millete neler çıkıyor, bana ne çıkıyor ya. Ağlayacağım yemin ederim. Ne parlıyor, ne var orada, ne var? Kanka 5 tane kaldı. Hadi beni mutlu et. Bununla mı mutlu edeceğim? Ya bir tane kostüm istiyorum. Ya buz ya da lav ya da diğer. Sağ ol ya. Tamam, özür dilerim az önce dediklerim için.
Aa! Oha, çok iyi verdi lan. Okçuya en güzel buz kostümü oluyor ya. Sağ ol, sağ ol. Hadi beni son kez neşelendir. Geliyor. Bu geldi. Kostümlerimize giriyoruz. Madenci en güzel kostüm bence ottur. Hem madenciye ne ara ot çıktı lan bana. Sen de bu. Hey. Görüşürüz arkadaşlar.